Arkadaşlar bayağı bir gelişmeye devam ediyoruz. Raphinha'yı sattım. Ee, yüz on bir gen oldum. Şimdi kendime sağ kanat defans alacağım. Bir de büyük ihtimalle kadrodaki diğer en düşük kişi iki tane defans bir sağ kanat alabilirim. En mantıklısı öyle. Sağ kanat zaten kesin alacağız. Bir de şu A D'mi satılıyor mu ona bakacağım. bir milyar parası var çünkü. Satılmıyor değil mi? Bu satılsa var ya. Ben de onun yerine Dua'ya var, daha iyi. Şimdi arkadaşlar Raphinha'yı sattım. Bu üç oyuncu zaten beş on güne falan gelir. Şu Rice, Lewandowski, Benzema. yüz on dokuz milyonum var. Ee, Wirtz çıktı yüz on bir. Biliyorsunuz. Şu an kadromuz böyle. Birazdan yüz on üç belki olabilir. Şu Onuachu falan falan. Onuachu hayır, Raul, Albiol onlar satılmıyor. Ya satılsa daha iyi olurdu. Onları şeye verebilirim. Arkadaşlar şuradan takasa gelip uzatma fişine vereyim onları ben bence. Ya bence en mantıklısı o. Bunları verelim. Bunlar zaten bir işe yaramıyor. Aslında var ya buradaki tüm oyuncuları verirse kaç? dört bin yüz. Değmez bence ya. Yani ama aslında var ya Furuhashi verelim. Carles Puyol'u da verelim artık. Ya da dur ya. Zaten bunların hiçbiri satılmıyor. Ya buradaki tüm oyuncuların hiçbiri satılmıyor. Bunu da verelim. Tamam. yüz on bir Vista yüz on iki yapmak yerine Raphinha'yı güçlendirip sattım. Daha mantıklıydı bence. Ama satılmadı. Satıldı. Alayım mı? Aldım. beş yüz kırk dört milyonum oldu. Bunları alalım. Bunları daha farklı bir şey için kullanacağım. yüz on, on beş milyona vereceğim bunları parasını. A D M bir yedeklerde dursun. Birazdan yüz on beş olacağız. Ya ay yüz on beş gen olacağız. yüz on beş değil de belki daha fazla az olacağız. yüz on üç olabiliriz şu an. Çok iyi oyuncular alacağım.
Ama Raphinha'yı satmak mantıklı mıydı bilmiyorum. Raphinha'dan daha iyi bir sağ kanat bulamayabiliriz ama buluruz ya. Aa, onlar satılmıyor doğru. Aktivitelere bir bakalım. Tekrardan. Evet, buradan paketimiz var. Bir de yüz beş, yüz on beş çıkıyormuş. Rafa Silva çıktı. Neyse biz artık oyuncularımızı alalım. Bize ne lazım? İlk önce direkt bir sağ kanat. Yani gerçekten Raphinha'yı satmak mantıklı mıydı? Onu bir yazın yorumlara. Mantıksız derseniz tekrardan alabilirim. Pozisyon arkadaşlar. Sağ kanat. Şunu bir bence kırmızıya kadar çıkartalım. Ay. Şimdi of yüz on yediler falan filan. Bak bu mesela yedi yüz milyonmuş. Şimdi biz aslında var ya, direkt şunu alıp gidelim. Salah, Lamine Yamal falan bunlar çok iyi değil. Hmm, bu adam ama çok paramız gider. Bu olabilir ha. Berardi olabilir. Bale olmaz. Oğlum bu var ya mantıklı. Deep Link ama yüz elli yedi, o yüz on bir bu. Amad var. Bu bir dursun arkadaşlar. Bunu alabiliriz. Çok da bir adam yok ki. yüz on iki böyle bundan daha ucuz bir adam bulamayız zaten. yüz on iki istiyorum ben. Ama yüz on iki de hep dört yüz milyon ya. Bir bu. Bir de şu an arkadaşlar bu. Yani bu ikisi. Bu olabilir üç yüz milyon ama paramız bayağı gidecek. O parayla defans alamayabiliriz. Bunu bence almayalım ama bence şu an en mantıklısı bu gibi geliyor. Ya da hiç kolaya kaçmadan, hiç zora kaçmadan gidelim şuradan. Şöyle bir tane alalım. yüz sekiz ama yani şey yüz on istemiyorum ben. Benim istediğim yüz on iki veya yüz on bir. Ama yani yüz on bir de olur. Bu ne? Bu daha iyi. Bunu alacağım ben. Ya da bunu alayım oğlum, daha ucuz. Totti diye biri o yüzden. Şimdi o zaman biz bunu bir alalım. Bundan aldık. üç yüz seksen milyon, daha çok fazla paramız var. Şimdi bu gelecek, bir defans alacağız.
Bu, gel, bu zor gelir. Biz buraya gelelim. Şu an satılabilir. Şu ikisini satmam lazım benim. Ama bunlar satılmıyor işte. Biz yine satalım da on on beş güne gelir bunlar çünkü. Bunlar bayağı zor geliyor arkadaşlar. Bunlar da sat ya. Bir tane gel alacağımız oyuncu var. Bence bu sefer arkadaşlar bunu bunu yapalım. Bunu da stoper yapalım, arayalım. Turuncu alacağım sana. Yok, satılmış. Of, bayağı iyi adamlar var. Şimdi üç yüz yetmiş dokuz milyonluk bir adam arıyorum. yüz on beş. Hmm. Oğlum bu çok mantıklı lan. Ibanez. Bu daha da mantıklı. Biraz da tanınan bir adam alalım. Bunlar daha iyi mesela. yüz on üç de almak isterim de para yetmiyor şu an yüz on üçe. yüz on üçte bakalım da yok galiba. yüz on üç yok. Bir şu var. Ya bu adamı alırsak da para çok az kal- yetmiyor zaten para da. Şu an gözüme çarpan en ucuz adam bu. Ama biz var ya aslında sağ bek ee, bir dakika ne diyecektim? Tahmar, Tahi'yi ama yok. Ferdinand yok, çok pahalı. Maldini nasıl bu kadar pahalı oluyor lan Maldini? Marquinhos var ha. Ya da Moreira diye bir adam var. Marquinhos iyi de bizim paramız iki milyonumuz eksik. Onu bir yerden buluruz da bu adam mantıklı. Ya da bu adam, bu adam daha mantıklı. Pacho da alabiliriz veya o Ruben Dias abi bu bu. Ruben Dias'ı alıp kaçıyorum ben zaten ucuz. Şu ana kadar gördüğümüz en ucuz Ruben Dias mı? Yok. Bu bu bir de bu. Marc Bartra, Moreira. Yani Mayinka var. yüz on iki ama bence Ruben Dias da şimdi iyi de çok pahalı ya. Burada Van Dijk var. Hiç yetmiyor bana para. iki yüz seksen bir milyonluk var. Bu şu ana kadarki en iyisi bu arada. Ben bunu alıyorum. Zapata.
seksen beş milyonumuz kaldı. Ya da bunu almayacağım ya. Direkt alınsaydı var ya perişan olurdum. Ben onun yerine arkadaşlar Ruben Dias'ı mı alsam? Ruben Dias veya başka birini alacağım. Bu yok. Yok. Yetmiyor. Marquinhos yok. O da olmaz. Arkadaşlar büyük ihtimalle ya Pacho ya da Ruben Dias'ı alacağım. İkisinden birini alacağım. Upamecano var lan. Upamecano hepsinden daha iyi bence. Ama Totti istiyorum ben. Neyse bunu alıyorum. Dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Bu olmaz bu olmaz hayır. Bu kadar parayı almam ben bunu. Daha az paraya alacağım ben bunu. Bu ne oğlum? dört yüz yetmiş dokuz ne? Buna bu kadar para verilmez. Ben en fazla buna şu kadar veririm. Oğlum bayağı bedavaya aldık gibi bunu ama. Neyse bunlar gelir. Biz bir kadroya bakalım. yüz dokuz geniz ama bu adamları alacağız ya. Bayağı artacak genimiz gibi. Benim bunları beklemem için pazarda durmam lazım. Şimdi de Benzema ile Lewandowski, Rice. Bu üçlüyü hiçbir yerde satamam. Bunlar satılmıyor zaten. Bunlar satın alınıyor. Bunlar bir gelsin artık. Hadi ama ya. Gelin artık. Tekrar satın, tekrar mı satın alayım oğlum? Milyar kez satın alırım bak. Aslında bu halini alsaymışız. Ya da bu halini. Yani o alan en, en, en az halini alıyordum ben de sanki. Ben ne diyorum ya? Ben bir şeyler diyorum. Lan benim sekiz milyonum yoktu. Ay ben seni almıyorum ya dayı. Pacho'yu almayacağım. Sinir etti beni. Ya Ruben Dias'ı alabilirim. Büyük ihtimalle tamam. Ruben Dias ya. üç yüz elli tamam. Aldık, otuz milyonumuz kaldı. Onunla da hiçbir şey alamayız. Hadi bakalım şimdi. Uzatmalara bir tekrardan gireceğim. Çünkü burada bizim paramız var. Belki bir şey gelir. Ne diyorsunuz uzatma? Uzatmalardan yüz on üç çıkıyormuş. Of.
Açıl artık. Tamam. Arkadaşlar dokuz yüz tane var. Ben o binlik adamı satmamış mıydım? Bunu, bunu açacağım ben. Tamam, bunu açabiliriz. O yüzden takasa gelip hmm, derece yükseltmeye bakmam lazım. Bizim hiç derece yükseltmemiz yok ha. Şimdi aslında bunu verelim. Bunu ver ya. Hepsini mi versem ya da? Hepsini vereyim bence ya. En mantıklısı. Ya da bunları ver sadece. iki bin. Benim adamlar gelmedi değil mi hala? Hah, gelmiş bir tanesi. Tamam, Ruben Dias gelmiş. Ve kaç olacağız? Bunu koyunca yüz on bir oluruz herhalde. yüz on olduk. O zaman yine mi yüz on bir kalacağız? Galiba öyle. Ulan niye sattım o zaman ben Raphinha'yı? Ulan keşke satmasaydık ha. Devam etseydik yolumuza. Defans alsaydık keşke. Tek. Ama Raphinha'yı satmadığımızda da kadromuz kötü kalacaktı. Şimdi benim bir tek alacağım bir tek oyuncu sağ kanat. Bunları zaten alamıyoruz. Biz yine de bir uzatmalara girelim. Uzatma paketimizi açalım. Ve arkadaşlar tek bekleyelim, o sırada bir maç yapalım. Al işte. Bunu ya ben bunu açacağım. Ya yüz tane mi lazım? Neyse bunu açacağım ha, ne yapayım. Oğlum ama bir şey değil mi? Daha iyi ya bu. yüz on yüz on bir gelebilir. Bu satılabilir değil mi? Bu satılabilirdir zaten. Bu eğer satılamazsa zaten hiç oynamazlar bu oyunu. Bu açılabilir. Ama satılamaz. Bu da ta, bu da satılamazmış. Oha, hepsi satılamaz. Ben bunu mu açsam? Bu satılabilir. Ben bunu açıyorum.
yüz yedi geliyormuş lan bir de. Al işte. O Gulli geldi. Rulli Rulli. Benim eski kalecim bu benim. Eski kalecimiz geri geldi. Hemen satalım. Onun iyi parası vardı. İyi para. O kırk beş milyon mu neydi o? on beş mi? Allah kahretmesin. Direkt takastan satalım. Hiç bence uğraşmayalım oraya girip satmakla. on beş milyon bir şey diyor zaten. Tam. Değil mi? Evet, tam on beş milyon. Buradan onu satalım. Etti bize kırk beş milyon. O kırk beş milyonla da bir bakalım pazara. Son kez bakıyorum. Galiba o da gelmiş. Evet, o da gelmiş. Ya da biri mi satıldı? Yok, bu da satmamış. Şimdi bunlar zaten satılsa da satılmasa da çok önemli değil. Hemen sağ kanadımızı da koyalım. Sağ kanadımızı da koyduk. yüz on bir. Allah kahretmesin. Benim eski kadrom daha iyiydi. Şimdi alacak tek bir oyuncu var. Bir defans alabiliriz. Bir de e, M D O alabiliriz. Ama defans önemli. Defans şu an lazım bize. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun diyorum. Ay maç yapacağız, maç. Şuna ödüllere bakın. Belki üç bin cevher mehver veriyordur şimdi. Yok. Bu ödüller dediğimiz farklı değil. Farklı. Şimdi biz teke teğimizi oynayalım. En iyi yirmi ödülü. Al abi, tamam. bin cevher. iki bin iki yüz otuz yedi cevherim var. Değiştirmeyeceğim çünkü. Ya da değiştir ya. Değiştirme. Hazır hazır. Adam benim formamı değiştirmemiş. Ben de onunkini değiştirmedim. Ha, bu ne lan? Yeni başlamış oyuna. bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır. Adamın defansı altmış dokuz, orta sahası yetmiş yedi, atağı doksan sekiz. Benimki yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz. Of, benim hatam galiba yüz dokuz. Oğlum bu kadroya nasıl bu kadar kötü lan bu adamın kadrosu? Adamın kadrosu iyi bence. Ama işte bunu daha ilk dakikadan yapmayın. Ulan o kim öyle ya? Jumper bak uyuyorsun ha. Kayarım bak. Oy çok güzel tuttum.
Şöyle. Böyle bir kafa Wirtz. Wirtz hocam ama Wirtz çok kötü oynuyor. Wirtz ilk maç çok kötü oynuyor. Gerçekten bu arada Wirtz harbiden. Yani niye çıktın kardeşim sen? Thuram zaten tek oynayan. Zaha! <laughs> bir sıfır oldu. yirminci dakika Zaha. Arkadaşlar bu arada Wirtz harbiden kötü oynuyor. Yani Thuram'la Zaha galiba oynayan. Bir duet belki bir şeyler yapabilir. Baskı hadi baskı. Bak Zaha. Zaha'nın defans şeyi kötü, savunması. Hayır gol. Bellingham. Bak bana G G işareti yaparsan Prime açarım. O yüzden yapamazsın. Hadi geç. Bak öyle bir işaret yapma. Zaten berabereyiz. Lan gerizekalılar koşsanıza. Orada başka adam adamın forveti olsa iki bir olacak ya maç. Neyse ben kendi alanımda paslaşayım. Ya hayır, çok büyük hata yaptım. Ulan Gumpel bak senin ağzını. Abi yeter ya. Jemple var ya, yok abi oynanmaz bu adamla. Cahil ya. Due, Due buradan kaleye bakıyor ama Due ben senin. <laughs> Nerede bitirdi o? Arkadaşlar var ya gol yiyecektik ha. Jemple zaten uyuyor. Ruben Dias zaten oyunda bile yok. Bir de bir tek şey mi var bizde? Ulan bir tek oynayan Raillo ha. Raillo da olmasa vallahi yemiştik golü. Hadi gir bakalım. Raillo var ya tek başına oynuyor. Bir Turan bir de Raillo ha oynayan. Bir de Zaha yemi. Zaha. Zaha ikinci gol için geliyor. Zaha. Zaha bunu kaçırırsan ayağına. Zaha! iki sıfır. iki bir. Zaha atıyor. Zaha. Ben herkesin sesini çıkarabilirim arkadaşlar. Diyecektim ki Deep Link. Deep Link. Deep Link gidiyor. Deep Link bir iki bir üç bir. Bu kimin sesiydi? Spikerin. Ar İnanılmaz bir gol Deep Link'ten. Deep Link attı. üç bir oldu. Real Madrid Real Madrid'i üç bir yeniyor. Şimdi Bellingham Sané araya koydu. Bir yer. Bir yer. Railo. Railo. Laporte. Tolisso. Bellingham. Bellingham. Bellingham arabası gol. Bir.
Rakebe üç iki. Ulan bir şey diyeyim mi? Maç iyi olacak ha. Adam iyi oynuyor o haline de. Adam ben çok iyi olmama rağmen iyi oynuyor. Ben çok mu iyiyim de? Ya hep Wirtz yüzünden yeniliyoruz bu arada. Wirtz kötü oynuyor. Biraz abartmış olabilirim de. Jump ona kay. Heh, aferin. Lan Railo var ya, savunuyor. Hocam devam. Adaya helal. Lan ne, ne penaltı mı? Allah senin belanı vermesin. Senin gibi hocanın. Ama ya ben oraya attı, atlıyorum. üç üç oldu ulan. Adam nasıl comeback attı ya? Tam ortaya atmış. Tam benim olduğum yere atmış. Bu adamı yenmem lazım. üç üç şu an maç. Oha lan, altı gol var lan maçta. Çok büyük hatalar yapıyorum mesela. Thuram. Ya ama. Deep link. Ulan. Hadi baskı. Tamam taç. Bir şey diyeyim mi? Son dakika golü gelir mi lan? Sane kullan. Thuram <laughs> lan. Zaha almadı lan. Oğlum Zaha hat-trick yapıyordu. Ulan Oblak'a bak sen. Hele paşaya bak. Oha. Ananı avradını. Kay. Ulan Railo sen nesin? Ulan adam tek başına oynuyor. Al işte. Geliyor yine. Geliyor mu dört? Adamlar aa bitirdi lan. Hakem var ya. Hakem sayesinde kazandık arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.